Selamünaleyküm dostlarım. Yine böyle bir pet shop malzemecisine geldik. Ondan sonra yine burayı da bir göstereyim dedim. Burası da farklı bir yer. Daha farklı çeşitler var burada. Yine akvaryum arka fonlar, dip çekimleri. Bunlar cam temizleme malzemeleri, vantuzlar. Burada akvaryumlar var. Böyle boy boy. Şöyle yine içinde böyle kapaklı. İçinde de yine böyle boy boy akvaryumlar var. Burada değişik böyle duvara asılan fanuslar var. Böyle hazır ufak akvaryumlar var. Kaplumbağa bahçeleri falan. Burada yemler. Kedi köpek yatakları. Yine burada da böyle devam ediyor. Kedi köpek sulukları, mamalıkları. Burada akvaryumlar. Tırmalamalar kediler için. Tabii bizi ilgilendiren hep böyle akvaryum malzemeleri. Hava taşları böyle. Ondan sonra burada tül yavruluklar var. Mika yavruluklar. Böyle talaşlar. Burada Sera'nın yemleri var. Has'ın yemleri var. Bunları isterseniz buradan tek tek de alabiliyorsunuz. Hani pet shopçular alabiliyor. İsterse koli halinde de alabiliyor. Mesela Fonten böyle Has'ın ama tabi. Kedi kumları burada var burada. Ondan sonra burada şeylerin tavşan mesela yemleri var. Yine kedi köpek malzemeleri, ödül mamaları. Yine balık yemleri.
Yani burada bitkili akvaryumlar için armatürler var. Ondan sonra burada yine süsler, akvaryumlar, Sera'nın yemleri. Burada kedi, köpek mamaları, akvaryum motorları, dış filtreler, iç filtreler, havuz motorları, ısıtıcılar 100 watt, 200 watt, 300 watt olarak veya tam tersi. Burada da motor, dış filtre hortumları, bir de hava motoru hortumları. Ondan sonra burada yine devam ediyor. İç filtreler, hava motorları, dış filtre malzemeleri, zeolittir, kömürdür vesaire. Mesela bunlar zeolit. Yine aynı şekilde köpek şampuanları sanırım, bakayım, evet. Kedi köpek malzemeleri. Burada da ilaçlar.
Kaç para fiyat veriyorlar 20 kiloya?
Böyle komple akvaryum kumları.
Yani.
Tropikal'in yemleri.
Anladım. Hayırlısı olur inşallah ya. Ama şey varsa bekleyeyim mesela zamanla.
Yine aynı burada kedi köpek malzemeleri. Çantalar falan. Kedi köpek ıvır zıvırları. Bez falan. Her şey var burada.
Yine aynı şey olursa
Çim. Vitamin ilaçları.
önümüzdeki hafta
İyi şeyler. Bitpire ilaçları. Pardon, şunlar. Bitpire ilaçları. Bunlar bitpire tasmaları. Kusturma yem şeyleri. Köpekler için ödül mamaları.
tamam kardeşim. Hadi öpüyorum, görüşürüz.
Kedi köpek malzemeleri.
Ama senin yanına açık kalmasın sorun yaratmaz değil mi? Ya böyle bir şey yok. Çuval yerine ben şey istiyor musun? Birisi 280 ise birisi 285 olması lazım.
Şimdi bir de aşağı ineyim. Oraya bakın. Burada hep kedi köpek.
Muhabbet yemi 280'e 285 miydi?
Bir saniye.
Evet, şu anda öyle.
Evet.
190 olsa 14.
52 paket var.
14.
52 paket var olmuş. Yarın yaparız.
Burası da çoğunlukla kuş malzemeleri, kafesler, mafesler.
Yarın 3 tane kadar yaparız yani. Yarın yapmamız lazım ki pazartesi bir daha elimizi atmayalım pirelere. Tamam.
Hep kuş. Hani çoğunlukla kuş, öyle diyelim.
Siz beraber misiniz?
Böyle kafesler.
Beraberiz. İki tane bundan.
İki tane mineral filtre abi.
Böyle.
Bunlar kaç para oldu? O aynı mı onlar?
Akıllı yemlikler falan. Tünekler bu tarafta. Akıllı yemlik. Normal yemlikler. Suluklar. Mamalık. Tüller. Kafes tülleri. Tünekler. Yavruluklar falan var. Kanarya yuvalık malzemesi. Burada da aynı şekilde ipler yani. Burada kuş oyuncakları var. Burada kuş yemleri paketlenmiş şekilde. Yani dükkana gidince pet shopçu hiç uğraşmıyor. Dalları, oyuncaklar, hamster mamaları falan, tavşan mamaları. Yine aynı şekilde burada papağan maması, hamster maması, mamaları. Papağan yemi, hamster yemi. Mama mama gidiyoruz. <laughs> Yine kafesler.
Paketinin markası neymiş?
Vallahi abi gözükmüyor. Şurada yazıyor da. Şey
Royal, Royal.
Bunlar hamster evleri.
70 lira abi.
Bunlar da kafesleri. Bunlar da hamster sulukları. Bu da seccade.
Onlarda kaç tane vardı? 20 tane mi vardı?
20 lira.
Ondan sonra yine muhabbet yemleri, saka yemleri, hamster yemleri.
Burada satılır mı? Ona satacağım. Seni götürüyorum. Burada satılır mı? Bunu satıyor musun?
Yani durumlar burada böyle. Bir pet shop malzemecisi yine gezisi bu şekilde oldu.
Şimdi böyle çekiyor ya. Vardı.
Ömer, rafta bu da var.
Merak edenler.
Rafta bu da var. Satılır mı?
Onu paha biçemeyiz abi. Bu şekilde yani arkadaşlar.
100 lira, onu belki de eski fiyat.
Merak edenler için bir pet shop malzemecisi nasıl olur diye düşünenler için en azından ufak bir bilgi. Yine böyle pet shopları, malzemecileri veya balıkhaneleri gezdikçe sizinle böyle ufak ufak paylaşacağım.
266 lira.
Hamster sulu falan istiyor musun?
Beyaz yuvalı var mı?
Yani durumlar bu.
Beyaz yuvam kalmadı.
He?
Kalmadı. Büyüğünden var.
Neyse şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Renkli vereyim mi?